Herkese merhaba. Model Y Juniper aracımla uzun yol enerji tüketimi hakkında bilgi vermek istiyorum. 23 Ağustos'ta teslim aldım aracımı ve kilometrenin büyük bir çoğunluğu uzun yolda yapıldı. Araç daha 1820 kilometrede. İstanbul Kuşadası, Datça, Datça Kuşadası ve tekrardan bu sabah itibariyle Kuşadası İstanbul arası yolculuğum mevcut. Şu ana kadar 17, 15.7 kW'lık bir enerji harcamam oldu. Yolculuklar kısmında da 1820 km ortalaması 15.2 kWh. Yolculuk A'yı sıfırlamıştım. Kuşadası'ndan çıktığımdan itibaren 165-166 km olmuş. Toplamda da 15.9 kW'lık bir enerji tüketimim olmuş. Şu anda da Akhisar'dayım. Akhisar şarj alanındayım. Buraları bilen bilir. Burada %80'e getirip ardından da tekrar Gemlik'e kadar gidiyor olacağım. Şu anda Gemlik'e %-40'la varırsın diyor. O yüzden burada %80'e şarj edip hızlıca Gemlik'e doğru yol alıyor olacağım.